Buraya mı yapacak?
Evet.
Evet başkanım.
Bu taraf okuldur zaten, bu taraf okul. He. Yeri on numara. Burası yola mı geldi?
Evet, yani bir şekilde kapatırız diyorsun. Peki oraya semt pazarı yapsak yine itiraz ederler mi? Biraz boş bak. Biraz. Ama oraya semt pazarı yok. Biraz giderse yok deyip fark ediyor. Biraz yok giderse yok bana ben itiraz ederler.
Daha iyi olur.
Evet başkan. Başkan. İyi ki sen pazarını da buradan itibaren yapın, yolun köşesi diye park. Söz verdiğimiz gibi bölgesel semt sahaları hem kırsalda hem de merkezde dahil olmak üzere merkez mahallelerimizden ilk etabı olan şu anda Devteşti mahallemizdeyiz. Devteşti mahallemizdeki yine mahallemize hitap edecek olan halı sahamızın şu anda kazı işlemleri başladı. Ee, buradan Devteşti mahalle sakinlerimize, bunu kullanacak olan değerli gençlerimize, çocuklarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ee, burada emek veren, çalışan değerli fen işleri ekibimizi de kutluyorum. Sağ olsun muhtarımız da bizim her çalışmamızda bizlere refakat ediyor, destek oluyor. Hakeza Devteşti Mahallesi sakinleri de bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı kendilerine teşekkür ediyor, saygılar sunuyor.
Seçim vaatlerinde bulunan Sayın e, Haliliye İlçe Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat, madem ki halk bizi desteklemiş, halk bize gönül vermiş, biz de halkın gönlünde olmak istiyoruz. Ve halka verdiği vaatleri bir bir yerine getirmektedir ve getiriyorlar da. Bugün Devteşti Mahallesi'nde bulunan halı saha yapımı, e, yeni bir semt pazarının sözünü aldık kendisinden, sağ olsun. Halka verdiği sözden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yani e, adam sahneyi saymıyor, sadece sahada olmasını istiyor ve e, sürekli sahadadır. Mahallem adına kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum. Teşekkür ederim.
Sen arabayı versen ben de
Şimdi sen bunları şeye gönder. Şimdi sen